Mesela herkes bilmelidir ki vatan ve milletin menfaatine olan şeyler. Herkes cemiyetin, birlik ve beraberliğin, tesanütün hali yek vücut, bütün Müslüman olaraktan bir vücut gibi çalışacaktır. Ne emniyetin bunda bir şeyi vardır? Her Müslüman bir emniyet vazifelisi gibi çalışacaktır. Vatanımızın, milletimizin menfaatine ve uğruna can feda edilecek. Yani evet, bu cemiyet olaraktan emniyetimiz var ama her Müslüman, her Türk mutlaka emniyetteymiş gibi vatanın, milletin bütünlüğüne çalışacaktır. Sahip çıkacak. Bunun haricinde bir şey yoktur. Benim vasiyetimde şu da var biliyorsunuz. Birincisi Allah'ın işine karışmayın. İkincisi olarak hükümetin icraatına karışmayın. Hükümeti de yapan Cenab-ı Hak'tır. Hükümet de Cenab-ı Hakk'ın emriyle meydana geliyor. Onun için hükümete karşı gelmek Allah'a karşı gelmektir. Onun için buraları çok lüzumlu şeydir. Buraya dikkat etmek lazımdır. Ne olursa olsun aç yatabilir, aç gezebilir Türk milleti ama hürriyetsiz, vatansız gezemez. Yapamaz. Namusu muhafaza da vatanın hürriyetine bağlıdır. Selametine bağlıdır. Her şey. Namus nedir? En üstün bir meziyettir. O zaman biz vatanımıza sahip olmazsak, hürriyetini elde etmezsek, namusumuz da elde edilmez. O da yaşanmaz. Ya mesele bu. Biz bunları gördük. Hükümetsiz zamanları yaşadık. Allah göstermesin bir daha onu. Cenab-ı Hak bir daha göstermesin ve Türk milletini hükümetsiz yapmasın. O zaman Erzin'deydik. İşgal edildi. Erzin de işgal edildi. Buralar işgal edildi de İskenderun, Antakya vesaire dört yol. Biz de Erzin'e gittik. Bakın şuradan şöyle 2 saatlik bir yaya bir mesafeyi muhacir olaraktan gittik. Yani vatansız olaraktan gittik ve orada da Fransız işgal etti. Her bir fert, etrafı çoğunluğu taşıyan bir fert hükümet oldu.
Birbirini vurmak, birbirini kırmak, yani cinayetler alabildiğine gitti. Biz bunları yaşadık. Elhamdülillah Allah hele o milli mücadelenin askeri gelince insan kendini tutamazdı ki. Ayaklarına yapışmak icap ederdi. O askerimizin. O zamanları yaşadık biz. Sizler bilmiyorsunuz bunları. Yaşadık biz. Bunun için birlik, beraberlik, bütünlük. Tesanüt. Yaşantımızda hepsi burası aranır. Aranan şey burası.